Kimi arıyorsun lan?
Poyraz'ı arıyorum ya. Şu kardeşin ne yaptı onu bir öğreneceğim.
Ne haber usta?
Ha dedem iyi. Ya ben şey için aradım seni. Ne oldu senin kardeşin mevzu var mı bir gelişme?
Ya o iş karışık biraz, acayip bir şeyler oluyor.
Nasıl acayip la?
Henüz bilmiyorum ama. Şu gökkuşağının altındaki yeri bulmam lazım benim ya.
Ha. E oğlum lazımsam geleyim ben de.
Orada buluşalım.
Eyvallah. Ben çıkıyorum.
İyi, fazla geç kalma.
Tamam.
Buralarda bir yerde bir kapı mapı, bir giriş, bir şey olması lazım.
Ya dedem bu adam nasıl teşkilattan ya?
Ya işte teşkilattan Halil'le Albino'yu aynı fotoğrafta gördüm, söyledim ya.
E kardeşin suçsuz o zaman senin.
Öyle görünüyor. Şş, gel gel gel, bir şey buldum gel.
Bir aç bakayım ya. Arkadaş geldiğimiz noktaya bak ya. Polisle beraber operasyon yapıyoruz.
Şş. Verelim sana da bir rozet. Bir telsiz. He? Vallahi yakışır bak.
Yok ya boş ver. Öyle iyi. Hem ben daha sana niye yardım ediyorum onu bile anlamadım yani.
Hadi abi hadi.
Vay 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 vay. Dedem ben sevdim bu mekanı ha. Ambiyansı falan bir değişik yani. Güzel.
Hadi hadi hadi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Vur vur vur. Hadi. Vur. Daha hızlı vur. Hadi hadi hadi. Daha sert vur daha. Daha sert vur, bu mu? Vur. Bu mu yani? Hadi vur.
Tertemiz işçilik, adeta sanat eseri. Arkadaş sahte pasaportlara bak ya. Usta, senin kardeş de işi biliyormuş ha.
Buraya kimse gelmemiş.
Aga kim alır bu kızı ya? Yani niye alır yani?
İşte onu anlamak için geldik buraya. Gel etrafa bakalım.
Şş, usta bir şey buldum.
Albino kimin adamı?
Emniyet bağlantısını ara. Aga kız bulmuş bir şeyler, uyanmış işe.
O yüzden girdi benim eve. Dosyayı almak için girdi benim eve. Allah kahretsin be.
Ne oldu lan?
Oyundu hepsi, oyun oyun. Başından beri hepsi oyundu. Sinan'ı vurdular, suçu Meltem'in üstüne attılar.
İyi tamam da niye yani?
Meltem'i bulacağımı düşünüyorlardı.
Ya da Meltem'in seni bulacağını.
Meltem suçsuz.
Aga eyvallah tamam anladım da. Niye aldılar yani bu kızı? Ne istiyorlar bu kızdan? Bu kız neyi biliyor abi?
İşte onu bilmiyorum.
Hayır. Bu adam babanın kanlısı ya lan.
Adil Topal.
Ee?
Meltem Adil Topal'ın peşindeymiş.
Ne alaka ya?
Onu bilmiyorum ama Meltem'i hemen bulmamız lazım, hemen. Efendim Salih.
Başkomiserim, Halil abi şehir dışında bir kulübeye geldi. Yalnız kapının önünde silahlı adamlar falan var. Gözünü seveyim dikkatli gel.
Meltem'i gördün mü?
Yok daha değil.
Tamam eyvallah. Usta. Desteğe ihtiyacımız var.
E ara dedem sizinkileri.
Olmaz. Şu anda hiç kimseye güvenemem. Sen sizinkileri ara. Seferle taş kafa da gelsin. Yarın söyleyeceklerimi de getirsinler.
E, dur bakayım.
Hadi.
Ne o, hayırdır böyle kapıda?
Önemli bir gelişme var. Zülfikar aradı, Poyraz'ın yanındaymış. Bu Poyraz'ın ortaya çıkan kız kardeşi var ya, onu kaçırmışlar.
Allah Allah.
Üstelik kız Adil Topal'ın peşindeymiş.
Ne?
Yardım istediler bizden.
E tamam, ne lazımsa yapın.
Seferler hazırlanıyor. Onlar gidecek.
Ay ne oluyor ya?
Aa, şey yok bir şey. Ee, poligona gideceğiz. Biraz talim yapacağız.
Ben de börek getirmiştim size.
Aa, ne güzel. Patatesli mi o?
Hı, peynirli de var.
Hmm. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Ha, afiyet olsun.
Hmm.
Oğlum zıkkımlanmanın sırası mı? Adamlar bekliyor lan. Yürü.
Şey, bize ayırırsınız değil mi?
Tabii tabii, ne demek.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Biz ilgileneceğiz baba.
Bak dikkatli olun. Kızı muhakkak alın getirin buraya.
Merak etme baba. Aga plakaları değiştirmeyi unutmayalım.
E hadi gidelim o zaman biz hadi.
Nereye gidiyorlar bunlar?
Adil Topal'la ilgili bir ipucu bulduk.
Aa, e Sadrettin'e sormadılar.
Bir dahakine sana sorarlar kızım.
Poyraz'ın kız kardeşini almaya gidiyorlar.
Poyraz bitti şimdi bir de kız kardeşim başladı ya.
Ya dur hele dur, dur.
Sen hayırdır, nereden geliyorsun baba?
E, ziyaret etmem gereken biri vardı.